Telefonun nerede? İçeride. Dolap.
Dolapta.
Ehliyet sınavında kopya çekmek için kurduğu düzenek şaşkınlık yaşattı. Maskesine gizli kamera, böcek adı verilen dinleme cihazını da kulağına yerleştirdi.
Gel buraya gel.
İlginç olayın adresi Kırıkkale İl Milli Eğitim Müdürlüğü E-Sınav Merkezi'nde yapılan yazılı ehliyet sınavına giren S A, kopya çekebilmek için görüntülü ve sesli olarak iletişim sağlayabileceği bir düzenek kurdu. Sınav sırasında kişi maskesinin altındaki gizli kamera sayesinde soruları karşı tarafa iletti. Kulağındaki böcek adı verilen özel dinleme cihazıyla da cevapları alan kişi bu şekilde soruları yanıtladı. Şahsın tavırlarından şüphelenen görevli öğretmenler kopya çektiğini fark edince durumu polise bildirdi. E-sınav merkezine giden polis ekipleri adamın üzerinde dedektörle arama yaptı. Ekipler kulağına yerleştirdiği böcek adı verilen özel dinleme cihazıyla maskesine kamufle ettiği kablosuz kamerayı tespit etti. Kulağındaki böcek cihazı hastanede cımbız yardımıyla çıkartıldı.
Şey alalım.
Şu.
Ardından emniyete götürülen kişiyle suç ortağı gözaltına alındı.